Kusura bakmayın Ezer Bey. Böyle apart topar aldık sizi. Cinayet buradan Engin Porca. Bir tanıklık dediler de. Nedir konu? Önemli bir şey değil merak etmeyin. Bir dava var. Elimize yeni bilgiler geçti de davayı yeniden açıyoruz. Nedir dava? 97 bir kumarhane soygunu olmuş. Cinayet de var. Ömer Uçar isimli biri yakalanmış. Tanıyor musunuz? İsimler çıkaramadım. Hı. Tanıdık geldi ama size de benziyor biraz değil mi? Hey insanlar çift yaratılmıştır. E, Engin Bey yakalanmamış mı? Yakalanmış müebbet almış. Son hapishanede çıkan bir isyanda ölmüş. Ee davanın nesini açıyorsunuz? Peki. Peki Eza Bey. bu insanları tanıyor Ortadakini tanıyorum. Benim. <laughs> Ömer. Ha, ben tabii tabii tanıyorum. Ömer, onların oğlu Ömer. Oradan bir olduğunu düşündünüz. Ama aslında ben Ömer'i tanımıyorum. Ömer'in bir çocukluk arkadaşı var Cengiz Atay diye. Cengiz'le iş ortaklığım var benim. Cengiz oraya sık sık gider gelirdi. Orada tanıştık. Çok da iyi insanlardır. Arada ben de giderim. O kadar. Peki. Peki Eza Bey. Bu kadar mıydı? Başka bir şey var mıydı aklınıza gelen? Söylemek istediğiniz. Ne aradığınızı bilmiyorum ki. Peki. Buraya geldiğiniz için teşekkür ederim. Beraber çıkalım isterseniz ama bir saniye izin verin. Tabii. Rasim, bu Ömer Uçar. Ailesinin adresini Selim'e veriver. ver. Oraya bir gideceğim. Bırakalım mı siz aracınız var mı? Ee, bir faydam olacaksa ben de geleyim Yümit Yok gerek yok. Ee, şey için dedim. Küçük oğullarını yeni kaybettiler de. Şimdi karşılarında polis görünce hep birden yaşlı da insanlar tanıdık bir yüz görmelerinde fayda olur diye. Ben unutamadığım için zannediyordum. Değilmiş. Aslında affettiğim için son bir defa mahkum olacaktım geçmişime. Meliha teyze. Oğlum. Bir arkadaş da geldi Melia teyze, Engin Bey. Merhaba Melia Hanım. Rahatsız ettik. Emniyetten. Polis. Ne, ne oldu? Bir şey mi oldu birine? Ezel geldi Melia. Hatırladın mı? Ezel. Ee, beş dakika içeri girebilir miyiz? Buyurun, buyurun, buyurun. Engin Bey, nedir mesela? Oğlunuz hakkında Mümtaz Bey. Mert mi? Ömer, büyük oğlunuz hakkında. Müsaade evladım, ben Melih Hanım'ı odasına götüreyim. O da kalsın Mümtaz Bey. Sadece birkaç soru soracağız. Melih Hanım iyi değil. Yorgun biraz. Bana sor. O odasında uzansın. Melih Hanım, Ömer'le en son ne zaman konuştunuz? Engin Bey çok fazla... çocuk. O, oyun mu oynuyor bu? En son ne zaman? Yanında duruyor ya oğlum Ömer. Hı, Hı. Ama öldü demişlerdi. Dediler. Dediler ama bir ben inanmadım. Sonra çıktı geldi Ömer. Kokusundan tanıdım. Demek ölmemiş. Nasıl kurtulmuş peki söyledi mi? Söyledi, söyledi bir adam onu. Bellatızı e çıkarmış işte. Adı ne? Bu adam bunları niye soruyor Ömer? Ömer? Ne oluyor Ömer? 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 bir şey oldu sandım. Bir şey oldu yok anacım. Buradaymıştım. Eza Bey, çıkalım artık. Anne, bir şey soracağım sana. Eza Bey. Mert nerede anne? Mert? Mert yok. Sen aldın götürdün ya onu. Nereye götürdüm anne ben Mert'i? Söylemedin ki oğlum. Bir şey olmasın diye sakladım onu. Peki eve geldi mi hiç? Doğru söyle. Geldi. Geceleri geliyor arada. Ama çok akıllı, kendi gibi değil, çocuk gibi geliyor. Konuştun mu senle? Konuşuyor arada. Ama sonra gidiyor. Senin gibi Ömer. Mert öldü dediler anne. Ya yok öyle bir şey. Ölmedi değil mi? hayır Mert ölmedi. Oğullarım ölmedi. İkisi de yaşıyor benim oğullarımın. O ne biçim söz Ömer? Yeter mi? Mert'im Ömer'im geldi, korudu onu. Anladın mı? Anladın mı? Ha? Anladınız herhalde. Gidebilir miyim artık? Hı hı. Ha, Eza Bey. Son bir rica. Bir parmak izi rica edeceğim sizden. Niye? Prosedür böyle. Hala gideremedim mi şüphelerimiz? Dediğim gibi prosedür bu. Almak zorundayım. Avukatınızla falan görüşeceksiniz buyurun. O da söyleyecektir. Dilersem DNA'nızı bile isteyebilirim. Benim asıl anlamadığım sizin için ne sakıncası var? Akşama kadar dönerim ben size. Nerede bulabilirim?